Oğlum, ilkelerin olacak. Seni satın alamayacaklar. Aptalların uydurduğu atasözlerine inanmayacaksın. Paranın satın alamayacağı yoktur. Herkesin fiyatı vardır gibi sözlere kanmayacaksın. Onurunla, kimliğinle ve beyninle akıllı yaşayacaksın. Seveceksin, seveceksin, sevileceksin. İnançlarının arkasında duracaksın. Sevgilerin karşılıksız, yardımların gizli olacak. Seni attan, ottan ayıran özelliğin farkına varacaksın. Çünkü sen insansın. Racon neyse yapılır. Biz racon bilen adamız. Racona göre yaşarız. Karşımızda da racon görmek isteriz. Raconumuzu para gibi pis şeyler halel getiremez. Ben bulunduğum yere gökten zembille inmedim Memati. Tırnağımla kazıya kazıya geldim. Şevko diye bir şerefsiz çıkacak. Şerefsizliğini yapacak. Beni alaşağı edecek ha? Yok ya. Ne güzel İstanbul be. Ha? Bir. Ben korkmam. İki. Her soruna cevap vermem. Üç. Bana istediğini söyletemezsin. Ben istediğimi söylerim. Dört. Aciz duruma düşüp beraat edeceğime aslanlar gibi ipe giderim. Nam yattığın gün kadar yayılır ermiş. Bir ömür yatarım. Yeter ki namımız böyle yürüsün.
Abi özgürlüğünden daha önemli ne olabilir ki?
Onurun koçum, onurun. Onurun olmasa özgür olsan ne olur, olmasan ne olur?